Esselamu Aleyküm. Filistin topraklarımızda yaşanan hadiseler malumunuz. Filistinli kardeşlerimiz yetmiş yılın hesabını dürmek adına bugün bir kavgaya giriştiler. Bizler de bizzat dahil olamasak da en azından dualarımızla Filistin cephesinde saf tutmalıyız. Bugün kardeşleri kavgaya tutuşmuşken hariçten gazel okuyarak akıl verenler var. Öyle vurulmaz, böyle dövülmez diyenler var. Bizler çocukluğumuzdan bu yana orada yaşanan işkenceyi, zulmü izleyerek, dinleyerek büyüdük. Oradaki kardeşlerimiz bunları bizzat yaşadılar. Şimdi mi aklınıza geldi sivil hassasiyeti? Nuh Aleyhisselam'ın duasıyla Rabbi la teder alel ardı minel kafirine deyyara, Ya Rabbi yeryüzünde bir tane kafir bırakma duasını edecek raddeye vardılar kardeşlerimiz. Biz onlara mı akıl vereceğiz? Veya bir başka zihniyet, kesin Amerika'nın, İsrail'in oyunu, Mossad nasıl bilmez diyerek onları böyle gözünde büyütmek ne diye? La galibe illallah, inanmadık mı? Allahu Ekber, bilmiyor muyuz? Meselenin özeti şu: bugün devran dönmüştür. Nekbe'de yıllar önce yurtlarından sürülenlerin çocukları bugün öz yurtlarına gökten patır patır inmekteler. Bizler de maddi manevi desteğimizin yanında en azından dualarımızla, fetih surelerimizle Filistin cephesinde Siyonizmanın tam karşısında saf tutmalıyız.